Gündüzler dargın, geceler hep nöbetlerdeyse, en hüzünlü dalgalar kaldıysa kayalıklara, inadına mutsuzluk üflüyorsa lodos, anlamsız sağanaklaşıyorsa yağmur, sitemle bakıyorum bulutlara. Çünkü gidişin Marmara, gülüşün Akdeniz. Mayalanmış efkârım kabuk tuttu, sefilleşti kelimeler şiirlerimde. Tutsak oldum sensiz bir öyküde. El olmuşum avuçlarımda, bedenimde, ardında bıraktığın kuru yapraklar gibi akşamlar efkar, akşamlar isyan, akşamlar gizli ağlar. Çünkü gidişin Marmara, gülüşün Akdeniz. Göçmen bu sevda. Üflesem gidecek bir duruşu var bu şehirde aşkın. Gel desem yalnızlığım kapımı çalar. Sevdam kramplarda ansızın. Adreslere dargın, kırılgan mektuplar yazıyorum. Kelimelerim sahip çıkmıyor içimdeki gölgeyi ifadeye. Çünkü gidişin Marmara, gülüşün Akdeniz.